14 Mayıs günü gerçekleşecek seçimlerde ikamet ettiğiniz şehre giderek oy kullanmanızın önündeki ekonomik engellerin ortadan kaldırılması amacıyla TÜLOV paydaşlığında Demokrasi Bileti kampanyasını bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. Bu kampanya ile hedefimiz tüm gençlerimizin sandığa gitmesini ve iradelerini göstermelerini sağlamaktır. Bu harekete öncülük etmekten gurur ve onur duyuyoruz. Bizi en çok mutlu eden konulardan birisi de şu. Biz kampanyayı parti üyelerimiz için değil, bütün vatandaşlarımız için yapıyoruz. Sadece kendi seçmenimiz, bildiğimiz, tanıdığımız insanlar için yapmıyoruz. Benim verecek oyum var, ülkemin geleceği için söyleyecek sözüm var diyen herkes için yapıyoruz. Herkes için bu kampanyayı düzenlediğimizi tekrar duyuruyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için var. Kıymetli yurttaşlar, biz dayanışmayı, mutluluğu paylaşmayı seven bir ulusuz. Buradan çağrımız tüm yurttaşlarımıza, gelin öğrencilerimizi sandığa taşımanın mutluluğunu yapacağınız bağışlar ile sizler de sağlayın. Unutmayın, bağışlarınız ile alınacak biletler Türkiye'yi daha iyi, daha medeni, daha demokratik, daha ferah bir geleceğe götürecek. Bu yolculuğun biletleri olacak. Sistem çok basit. Demokrasibileti.org adresine giriyorsunuz. Eğer bağışçıysanız bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak ödeme bölümüne geçiyorsunuz. Şöyle bir ana ekran sizi karşılıyor. Burada bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak sizi yönlendirdiği bağış sayfasından bağışınızı yapabiliyorsunuz. Eğer öğrencilerimiz bilet talebinde bulunacaksa burada öğrenci belgesini yükleyecekleri bir bölüm var. Sadece oraya E-Devlet'ten aldıkları öğrenci belgeni yüklüyorlar ve bu sistemi kullanmaya başlıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza ve öğrencilerimize çok kolay ve hazırlanmış bir sistem ortaya çıkardık. Peki öğrenci kardeşlerimizin ne yapacağını tekrar hatırlatmak gerekirse, E-Devlet'ten alacakları bir öğrenci belgesi yeterli. Biz onların seçmen kütük adreslerinden gidecekleri yerleri görebiliyoruz. Anında sistemle eşleştirebiliyoruz. Bu anlamda gençlere şunu söylüyoruz. Unutma, değişim senin elinde. Bugün yaptığımız sandığa gitmenin önündeki tüm engelleri ortadan kaldırmaktır.
Geleceği hakkında söz sahibi olmak isteyen pek çok genç, yol masraflarını karşılamakta zorlandığı için oy kullanamıyor. Tabii, demokrasi biletine sahipse başka. Demokrasibileti.org'da memleketine bilet almak isteyen üniversite öğrencileri ile bağışçılar buluşuyor. Sen de demokrasibileti.org'a gir, tercihini yap. Dayanışmamız katlansın. Bu seçimde oy kullanamayan kimse kalmasın. Detaylar, demokrasibileti.org.